Arkadaşlar merhaba, ben Yasin Yüce. Yeni bir AlphaCam dersiyle daha beraberiz. Bir önceki dersimizde AutoCAD'den AlphaCAM'e ve AlphaCAM'den AutoCAD'e nasıl dosya aktarımı yapıyoruz, bunlardan bahsetmiştim. Bu konuda birkaç eksiğimiz kaldı. Onları da tamamlayarak bu konuyu bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi üst tarafta arkadaşlar AutoCAD'den AlphaCAM'e dosya alırken, AutoCAD dosyasını AlphaCAM'e aktarırken hangi dosyaları hangi versiyonda aktarıp aktaramayacağımızla ilgili burada iki tane tablo var. Birisi AlphaCAM'den AutoCAD'e aktarırken birisi de AutoCAD'den AlphaCAM'e. Bakın şu level yazan kısım arkadaşlar, şurası AlphaCam programının versiyonları arkadaşlar. İşte 2 eksen, 3 eksen, 4 eksen de ultra diye var. Onunla ilgili olan kısım. Şurası da bizim genellikle kullanılan, hepsi yok tabi, hepsini ben dün bir önceki dersimizde bahsetmiştim. Hangi dosya uzantılarının olup olmadığını. Orada birçok liste çıkıyordu zaten. Burada ekseriyette en çok kullanılan dosya tipleri var. Bakın mesela 2 eksende DXF dosyası destekleniyor. AutoCAD'den AlphaCAM'e alırken yes destekleniyor, no desteklenmişti. 2 eksende mesela Parasolid uzantılı dosyaları alamıyoruz. 3 eksende de alamıyoruz. Fakat 4 eksenli olanları da alabiliyoruz. Hepsini alabiliyoruz mesela. Bu paket içeriğiyle alakalı. Yani nasıl diyebiliriz? Donanım diyebiliriz mesela buna. Bu en alt donanım oluyor arkadaşlar. Bu orta donanım, bu üst donanım, bu da ultra donanım herhalde. Ultra ile ilgili bilgi bulamadım çünkü. Şu da AlphaCAM'den AutoCAD'e dosya yaratırken arkadaşlar. İşte 2 eksenli paket programda STL dosyalarını yaratamıyoruz. 3 eksende de yaratamıyoruz ama 4 eksenli paketinde, versiyonunda yaratabiliyoruz. Belki işinize yarayabilir. Bu olmazsa bunu açıklamada link olarak da paylaşayım arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi sahibi olmanızı istedim. Bu konu böyle arkadaşlar. Onun dışında bir dosyamız vardı bizim AutoCAD dosyamız, AlphaCAM'e aktardığımız şu dosya AutoCAD dosyası. Bunu AlphaCAM'e aktarmıştık arkadaşlar. Burada nelerin aktarılıp nelerin aktarılmadığı ya da nasıl aktarılıp nasıl aktarılmadığını, aktarılmayan dosyaların da nasıl aktarılacağı ile ilgili birkaç bilgiden bahsetmek istiyorum. Buraya ben çokgen ve elips ekledim. Hani niye yok denmesin diye. Çünkü derste unutmuştuk. Onu ekledik.
Bir de bazı dosyalar aktarılmadı, bazı dosyalar aktarıldı. Onların kıyasını yapalım. Şimdi şu AutoCAD dosyamız şu kenarda dursun arkadaşlar. AlphaCam dosyamız da şurada dursun. Şimdi şunu ekrana sığdır. Bunu bir kaydedelim. Bunu AlphaCAM'e bir aktaralım arkadaşlar. Şunu kapatıyorum. Bunu ben masa üstünde bir klasöre kaydetmiştim. Başlangıca geliyorduk. CAD dosyası al diyorduk. Bunları ben ayarladım artık. Detaylı bir şekilde bir önceki derste bahsetmiştim. DWG dosyası. Tamam diyorum arkadaşlar. Bakın otomatik benim klasörümü açtı masa üstünden AlphaCam ders diye. Bunu buraya aktardım. Noktaları yok say diyorum arkadaşlar. Bunlardan hep bahsetmiştik dün. Şimdi bakın şu dosyamız şurada dursun. Şu AutoCAD dosyamızı da bir açalım. Şurada. Evet, şu. Şu dosyamızı da bir açalım arkadaşlar. Toplanıyorum. Bunu kapatalım. Bakın şunu da şuraya koyayım. Şu benim aktardığım dosya. Şunu alalım. Şu da arkadaşlar bizim aktarılan dosyamız. Şimdi size buradan sırasıyla anlatacağım. Bakın. Şunun katmanı çerçevesi kapak sınırı diye bizim bir katmanımız vardı arkadaşlar. Bakın şurada kapak sınırı kapalıydı. Katmanları koru özelliğini aktif hale getirdiğimiz için katmanı kapalı olduğu için kapalı olarak getirdi. Biz buradan açabiliriz. Bakın buradaki geometriler geldi. Bunlarda sıkıntı yok. Tabii şuradan da bunun katmanını açalım arkadaşlar. Şuradan katmanlarımızı kıyas yaparak anlatacağım. Birleşik. Bakın elipsimiz geldi. Burada aynı şekilde bunlar tek parça, parçalı da olsa birleştirip getiriyor. Bakın JPEG resmimiz gelmedi arkadaşlar. JPEG resmi aktarmıyor. Ha, ekleyemiyor muyuz? Ekliyoruz. Onu da anlatacağım ilerleyen derslerde. Biz JPEG fotoğrafını AlphaCam'in içerisinde zaten ekleyebiliyoruz. Bizim şu elipsimiz parçalıydı. Birleşik halde geldi. Şu yayımız da parçalıydı arkadaşlar. Birleşik halde geldi. İsterseniz buradan şöyle gösterirsek bakın seçtiğim zaman tek parça seçiyor bunları. Onun dışında şu parçalıydı arkadaşlar. Bakın bu parçalı. Bu da yine tek parça olarak geldi.
Ondan sonra arkadaşlar şu yine birleştirildi. Parçalıydı burada. Bakın bahsetmiştim. Yaylarımızda sıkıntı yok. Bakın spline'ı spline katmanında getirdi. Spline çizgimiz bizim ne renk oluyordu? Kahverengi. Kahverengi normal. AutoCAD'den spline olarak getirdi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Çemberimiz geldi. Onda sıkıntı yok. Şu multiline duvar çizgimizdi. Bunu aktarmadı arkadaşlar. Onun dışında bakın şu ölçülendirme çizgilerine dikkat edin. Normalde bizim ölçülendirme çizgimiz nasıldır? Şöyle tek parçadır. Fakat buraya aktarırken arkadaşlar parça parça aktarıyor. Yani her bir elementi parçalıyor. Explode gibi buraya yazısını, okunu, uç işaretini, çizgilerini vesaire parçalayarak getiriyor. Yazımız geldi. Geometri olarak geldi arkadaşlar. Bakın şurada şu çizgiye ben çizgi stilinden zikzak çizgi stili atamıştım arkadaşlar. Şu çizgi düz olarak geldi. Şuradan da arkadaşlar şu çizgiye bir kalınlık vermiştim. Çizgi kalınlığı bakın şu yan tarafta, şimdi buradan göstermeyelim. Bu normal çizgi olarak geldi arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu çizgimin kalınlığı 2.11. Şu çizgime ben zikzak çizgi atamıştım bakın. Zikzak. Gördüğünüz gibi bunlar gelmedi. Bu özellikleri taşımadı arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Burada işimize yarayacak konulardan bir tanesi de şu. Hatch gelmedi arkadaşlar. Tarama. Ben buraya altıgen taraması yapmıştım. Biliyorsunuz AutoCAD'in içerisinde çok farklı desenlerde tarama yapabiliyoruz. Bu taramaları AlphaCAM'e aktaramıyoruz. Hiçbir şekilde aktaramıyor muyuz? Hayır, yolu var. Onu göstereceğim şimdi birazdan. Bakın hatch buraya gelmedi. Peki bu hatch'leri nasıl taşıyabiliriz? Bununla ilgili basit hemen bir uygulama yapalım. Rectangle'a giriyorum. 1000 pardon, Rectangle'a giriyorum. 1000 1000 ölçülerinde bir kapak çizdim. Bir kapak olsun arkadaşlar bu. Bu kapağın içerisine bir tane tarama oluşturacağım arkadaşlar. Hatta iki tane oluşturacağım. İki farklı desen. Kopyala diyeyim. Bunu yan tarafa taşıyayım. Hatch'e geldim arkadaşlar. Buradan desenimi belirliyorum. Hangi desende atayalım mesela? Şurada bir yıldız desenimiz vardı. Evet, star. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Pick points diyorum. Şunun içerisine ölçeği 6 olabilir. Bakalım büyük küçük gelirse. 7 yapalım şöyle arkadaşlar. 7.
İşte şuna da farklı bir desenle tarama yapalım yine. Geldim hatch'e arkadaşlar. Ben desen seçiyorum. Şu altıgeni yapalım. Okey. 7 olsun. Pick points ile içini dedim tara. Okey. Tamam. İki tane bakın desen oluşturdum arkadaşlar. Yani bunun hizasını falan kendimiz ayarlayabiliriz. Bunları hazır olarak kullanabiliriz. Yani biliyorsunuz AutoCAD'e kendiniz dışarıdan tarama dosyaları da ekleyebiliyorsunuz. Hani hazır buradaki desenleri kullanabiliriz. Bir sürü envai çeşit desen var zaten. Dışarıdan da alabilirsiniz. Bu hazır nesneleri kapak deseni olarak kullanmak için faydalanabilirsiniz. Bunu nasıl aktaracağız? Buraya bakın. Şu anda bu H blok şeklinde arkadaşlar. Explode'la bunları patlatıyorum arkadaşlar. Bakın hepsi parça parça oldu. Gördüğünüz gibi kenarları da parça parça oldu. Patlatıyorum explode komutuyla. Kaydediyorum arkadaşlar. Kapatıyorum AutoCAD'imi. AlphaCAM'e geçiyoruz arkadaşlar. Dosya pardon, başlangıç CAD dosyası al diyor arkadaşlar. DWG. Çizgiler yayların renklerini göster diyelim bu sefer de. Renk olarak getirsin. Tamam diyorum arkadaşlar. Bakın kaydettiğim dosyam buradaydı. Bunu aç diyorum arkadaşlar. Noktaları yok say. Bunlardan bahsetmiştim bir önceki ders. İnceleyebilirsiniz ne anlama geldiğini. Bakın bizim hatch dosyamız bir önceki aktarmada gelmemişti. Ama şimdi geldi. Bakın düzenleye geliyorum arkadaşlar. Taşı diyorum. Hem birleştirdi hem de gayet güzel aynı oradaki olduğu hizasında buraya aktardı. Bunlara direkt takım atarak kapak üzerine işleme yapabiliriz arkadaşlar. Hatch'leri de bu şekilde aktarabiliyoruz. Orada renk seçtiğimiz için de bu sefer de renklerine göre getirdi objeleri. Bahsetmek istediğim noktalar bunlardı arkadaşlar. CAD dosyalarının aktarımıyla ilgili anlatacağımız şeyler bu kadar. Sorunuz varsa yorum kısmına yazarak bana iletebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.